Merhaba millet, ben Altuğ ve FTB StoneBlock 3 Modpack'i serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Hatırlarsanız ki bir önceki bölümümüzde sınırsız maden elde etmek için bir sistem kurmuştuk. Teknik olarak da lazım olacak, ihtiyacımız olacak bütün madenleri, temel madenleri elde ediyorduk. Şimdi bu sefer daha da ileriye gideceğiz ve artık hani bütün madenleri bu önümüzdeki 2-3 bölüm belki süreci içerisinde bütün madenleri artık otomatik bir hale getirmiş duruma geleceğiz. O kısım önemli. Şimdi sistemimiz görmüş olduğunuz gibi çok güzel çalışıyor. Hem redstone hem copper ve hem gold, aynı zamanda hani clay ve bone meal da elde ediyoruz. Bunları çok da önemli değil bunlar. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde mechanical crafter yapacağız. Şöyle mechanical Crafter'ı size tekrardan bir göstereyim. Bundan bize 21 tane lazım. Peki hani niye 21 tane lazım sorusunun cevabı crushing wheel yapacağız. O da bir sonraki artık maden otomasyonumuzda bize lazım olacak eşya. Burada göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi 21 tane Mechanical Crafter lazım. Yani 7 tane crafter yapmamız lazım. Bir tanesi 3 tane veriyor craft'ında. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi o zaman temelde bize ne lazım sorusunun cevabı tabii ki elektron tube lazım. Öncelikle bir şuradaki redstone'larımızdan alalım ve bunları bir rose quartz'a çevirelim. Daha sonra bu rose quartz'ları da yine şeye çevireceğiz. Şimdi dur. Quartz'ım şurada olması lazım. Evet. Hemencecik çevirelim bunları da. Yani hepsini de harcamaya gerek yok. Şöyle 7 tane. Çünkü daha sonra belki spesifik olarak bize quartz lazım olabilir. Hemen şöyle sandpaper'ımızı aldık ve bunları bir yemeye başladık. Ben yemek gibi şey yapıyorum bunu. <laughs> Öyle bir çünkü animasyonu var. Hani şeye baktığınız zaman bir şey yok ama hani first person baktığınız süreçte bir tek öyle gözüküyor. Tamam, başarılı bir şekilde elde ettik. Şimdi 7 tane tabii ki bize demir lazım. Şöyle 7 tane demirimizi alalım ve bunları prese atalım. Hemencecik şuraya koyalım. Bum, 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 bum. Bit artık. Ve bitti. Hemen bunları bir elektron tube'a çevirelim. Tamam, bu kısım başarılı. Şimdi brass casing yapma kısmımız var. O da zaten basit. Belki ilk defa yapıyor olacağız ama şöyle koyuyorsunuz, bunları soyuyorsunuz. Andesite casing ile tamamen mantık olarak aynı, sadece brass koyuyorsunuz bu şekilde.
Evet, görmüş olduğunuz gibi aldım. Son olarak bana ne lazım? Crafting table lazım. 7 tane tabii ki. Şöyle 6 ve 7. Tamam. Şimdi artık Mechanical Crafter'larımıza geçebiliriz. Evet, 21 tane Mechanical Crafter yaptık ve görevimizi tamamladık. Görevimiz nerede? Yüksek ihtimalle Create kısmında. Evet, ödülümüzü ver bakalım. Oo, çok güzel Diamond Wand verdi. Bu da yapı yaparken çok kullanılan bir şey. Bu ödülümüzü almamışız. Aa, Mob Grind'dan güzel bir ödül verdi. Mob Farm yükseklik. Hatırlarsınız belki ATM 9 Sky'da yapmıştık Mob Farm'ımızı. Şimdi buradaki en büyük handikapımız şu. Daha sonra handikap değil zaten, tek bir yerden enerji besleyeceğimiz için crafter'a, yani crafter'ın da ayrı bir water well'i olacak. Bu şekilde hani ana bir sistem bağlamayı planlamıyorum. Çünkü yani o zaman çok stresle uğraşırız. Sistemleri kırmak zorunda kalırız. İşte ne kadar harcıyor bakmak zorunda kalırız. Onun yerine bu şekilde yapıyorum. Bu alanı da yapma sebebim, hani şurasını şöyle göstereyim. Yani bir blok kırarak şöyle kırdığınız zaman bizim direkt aslında arka yere çıkıyorsunuz. Biraz sıkışık olmuş. Keşke biraz daha yaparken onu düşünseydik. Ama düşünmedik. Yani çok da önemli değil açıkçası. Şimdi crafterlarımızı koyma şeklimiz çok önemli. Genel olarak Create'deki bazı yapılarda her crafter'ın yapımı, yani crafter'da üreteceğiniz eşyaların yapımı daha doğrusu aynı olmayabiliyor. Genelde aynı olmuyor. Ama Mechanical Crafter'ın yapımı bu şekilde. Tabii şu anda burada bir yamukluk görüyorsunuz. Buradaki önemli faktörlerden bir tanesi. Şimdi şuraya bir tane, benim tavsiyem yani ben barrel koyuyorum. Ve bir tane barrel yapalım. Okey. Şöyle hemen şunları da bir çevirelim. Daha sonra slab yaptım ve barrel yaptım. Şimdi benim wrench'im bana lazım. Belki şu an envanterimde ben görmüyorum. O yüzden şu özellik, bak mesela yarım saattir görmüyorum. Bu özellik tam benim gibiler için yapılmış. <laughs> Şimdi burada önemli olan kısım şu. Burada görüyorsunuz olduğunuz gibi yüzeyler var. Bu yüzeylerin birleşmesi gerekiyor. Yani şu şekilde şöyle yapalım. Mesela şunu da şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Tamam. Şu an bütün yüzeyler birbirlerine bağlı. Bir şu kısım bağlı değil. En son bir tane çıkış yeri olması lazım. O kısımda burası. Buraya barrel koyacağım. Buradan da enerjiyi vereceğim. Şimdi enerji verme kısmına gelelim. Şurayı da açalım. Şöyle direkt. Şimdi crafter çok şey yiyor. Enerji yiyen bir şey. Çünkü 21 tane olması bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi. 21 tane farklı sistem çalıştırıyormuşsunuz gibi düşünün. Hepsinin tüketimi ayrı olarak sayıyor çünkü Create.
O yüzden de yüksek bir tüketimi var. Tabii bunun sayısı arttıkça da tüketimi katlana katlana gidiyor. O yüzden mesela bu craftları öyle hemen bizim bu fanlar gibi şeyler gibi hızlandırmaya kalkışırsanız overstress sıkıntıyla çok çok uğraşırsınız. Benden söylemesi. Şimdi shaft'ımı alayım ve şu şekilde bir water well'imi yapayım. Bir tane tabii ki yapmayacağım. Sadece şey olsun diye söylüyorum. Yine bir 3 yeter mi? Yeter diye düşünüyorum. Tabii bir de bunu yükselteceğiz. Large yapacağız. Yani crafter nazarında yeter diye düşünüyorum. Yani belki de yetmeyebilir, bilmiyorum. Şimdi şu şekilde crafterlarımızı, crafter diyorum, water well'lerimizi koyduk. İleride de büyütmek istersek diye şimdilik yani burayı da doldurmayalım. Sadece shaft'tan enerji alacağımız yer dışında açık bir yer bırakmayalım. Tamam, şimdi bu yukarı kısma gelebiliriz. Buradan tabii ki de bir akıntı yaratmamız lazım. Onu hemen bir halledelim. Evet. Hemencik bizim bir kovamız vardı ama nereye koyduk acaba? Evet, envanterimdeymiş. Allah'tan hızlı bir şekilde fark ettim. Bir bakalım, bir kontrol edelim. Akışında bir sıkıntı var mı diye. Daha sonra hızlandırma kısımlarına geçeriz. Suyu koydum. Evet, rahat bir şekilde döndürmeye başladı. Şuraya koyalım. Orayı döndürsün. Şimdi hani bazı versiyonlarda, şimdi mesela bizim oynadığımız sürüm şu anda bu mod paketi nazarında 1.18.2. Bunun tek bir akıntısı bu 3 de yetiyor olabilir. Ama ilerleyen sürümlerde 1.20 versiyonunda mesela bütün, yani bir water well'e bir akıntı sağlamanız lazım. Yani benim şu an yaptığım gibi 3 de aslında farklı bir akıntı veriyorum. Şu an tabii Google'ım olmadığı için gerçi yapabiliriz ama yapma gereği duymuyorum ben. Engines Google yaparak da buna bakabilirsiniz. Hani ne kadar enerji tükettiğini şey yaptığını, hatta yapalım hadi şey olmasın. Şöyle Google'da yarattığınız zaman aha da bu arkadaş. Yapımı da öyle zaten zor bir şey değil. Sadece cam gerekiyor. Camım benim var. Tamam, okey. Yoksa gitmeden koyayım diyecektim şeye. Tam bir tane de şey istiyormuş. Gold sheet istiyormuş. Hemen onu da burada güm diye yaptık ve ip. İpimiz var tabii ki de. Ama nerede? Ama nerede? Burada. Okey. Evet. Tabii camlarımızı almadık.
Tamam. Bunu şu şekilde takarak olayını şimdi sizlere göstereceğim. Mesela şuraya geldiğimde gördüğünüz gibi 0 şu an stress unit ürettiğini söylüyor. Şimdi bunlara baktığımız zaman 512, 512, 512 üçü de ayrı bir şekilde üretiyor. Bu şekilde aslında ne kadar harcadığını görebiliyoruz. Veyahut şuraya baktığımız zaman mesela bu fanımız 256 tüketiyormuş. Ama mesela bizim burada yani ürettiğimiz ne kadar? Dörtlü mü kurmuştuk buraya? Kapatmışım sistemi de. Doğru kapattık sistemi de. Nereden aldığımı da şey yapsaymışım. Kapatmasaymışım iyiymiş yani. <laughs> Yani su sesleri geliyor sadece. <laughs> Neyse, sonuç olarak o şekilde üretiyoruz. Buradan sistemi bir gözlemlemek için buradaki bloğu kırdım. Şu an sıkıntısız şekilde çalışıyor. Tamam, şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Nedir o? Sistemimizi bir aktif hale getirelim. Craftlarımızı çalışır bir duruma getirelim daha doğrusu. Tabii bana biraz daha şey lazım. Andesit alloy lazım. 6 tane yetmez. Şimdi bir de şey yaptığımızı varsayacağım. Şu şekilde, tamam. Şunları bir atalım, şunu atalım. Şunu atalım. Burada ihtiyacımız yok. Şunu atalım, şunu atalım. Bunlara ihtiyacımız yok. Şu anda çok gereksiz eşyamız var. Bu şans küpünü bir ara açarız. Evet, şimdi gelelim üretime. 32. 19 tane bir yapalım. Şöyle 56. Pop, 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 pop. 8 tane de büyük yapalım. Pop, pop. Andesit casing'im 5 tane var. Çok güzel. Hemen şu 5 tanesini çevireyim. Tamam. Elimde 3 tane kaldı. Okey. O zaman bir 8'i daha yapalım. Tamam. Gearbox'ımızı yaptık. Bir tek andesit casing'imiz kalmadı. Onu da zaten hemencecik şurada üretiriz. Evet, andesit alloy'larımız yine bitti. Allah'tan andesitimiz mevcut. O da mevcut olmasa sıkıntıydı. Şöyle şunları bir çevirelim.
32 tane daha yapalım. Okey. Tamam. Şimdi sistemimizi kurmaya başlayalım. Şimdi craftlara şöyle bir tane yandan cogwheel bağlayarak çözebilirsiniz. Ha, bizim asıl olayımız biliyorsunuz ki her zaman burası oldu. Öyle. Şimdi bir startımızı verelim. Bunu böyle koyduk. Evet. Tabii bunun altı dolu olmadığı için koymak sıkıntı olacak. Şöyle yapalım. Tamam. Ondan sonra yani bir bakalım bu halde ne kadar tüketiyor arkadaş. Şöyle belki yetmeyecek. Evet, yetti. 16. 16 çarpı 20 diyelim direkt düz hesaptan. Kaç yapar? 320 yapar. Evet, biraz daha hızlandırabiliriz demek ki. Şimdi buradaki en büyük handikap ne biliyor musun? Şimdi mesela ben bunu böyle koydum. Direkt iki katı artar hesabıyla direkt 720 tüketmeye başlayacak. O yüzden sebepten ötürü küçük cogwheel'im nerede? Burada. Bir tur daha büyütelim. Belt'le bağlarız ondan sonra, o sıkıntı değil de. Evet. Şimdi mesela ben bunu yaptığım zaman bu hızlandırmayı bu yetmeyebilir. Şöyle ve şöyle. Tamam. Tekrardan bir şu vertical G-Box'ı bir şöyle koyalım. Daha sonrasında zaten bunları şartla birbirine bağlayacağız. Overstress olma olasılığı var tabii ki de. Bizim cap'lerimiz vardı. Hemen bir tane belt yapalım. Tabii nereye koyduysak. Aha, buraya koymuşuz. Şöyle hemen. Bakalım bakalım. Evet, çalıştırıyor gayet. 64 64 çarpı 20 512 yani 1024, iki tane şu anda water wheel'imiz çalışıyor. Onunla alakalı bir sıkıntımız yok. Hani daha da hızlandırmaya da şu anda gerek yok. Bu hızda gayet yeter zaten. Bir kere kullanacağız. Bir daha kullanmayacağız yani. Böyle bir sistem açıkçası.
Tamam, şimdi o zaman gelelim Crushing Wheel'imizin yapımına. Evet, şöyle bir daha sonra Crushing Wheel'imizi de sisteme bağlayalım. Öyle bırakalım. Bir sonraki bölümde çünkü farklı bir otomasyona geçeceğiz Crushing Wheel kullanarak. Şimdi ne kadar Andesite ihtiyacım var? Direkt bunu hangileri kabul ettiğini niye buglandı? R'yi niye bugladı? Hepsini buglamış. Çok fazla olduğu için mi? Yok. <clears throat> Şimdi polished lazım bize. Veyahut yani normal pişmiş stone da olur. Polished'imiz zaten var. Daha sonra çevresine odun lazım. Geri kalan kısımlarda andesite alloy. Şimdi böyle koyduk. Çevresine de bunlardan koyduk ve andesite alloy'ları şu şekilde koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi kilitlendi. Yaptığınız ürünün önemi bu. Bu yüzden hepsi birbirine bakması gerekiyor. Şimdi mesela bunlar burada birleşecekler bakın. Tamam. Aslında şekli alıyor diyebilirim. Craft'ın şeklini alıyor. Şimdi mesela buradan topladı. En son buraya da aldı. Aşağı kısmı alıp birleştirecek ve Crushing Wheel'i bize verecek. Burada barrel'ımıza direkt. Evet, bunu da başarılı bir şekilde başardık. Ödülümüzü alalım. Storage kontrolü verdi. Allah, çok <laughs> keşke geçen bölüm yapsaymışız değil mi? Buradan ne verdi? Redstone Comparator verdi. Okey. 6 tane. Şimdi Crushing Wheel sistemimizi de buraya koyacağız. Bu şekilde. Ve altına başka bir şeyler koyup bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi o zaman yani videoda kısa olmuş. Biraz o zaman bu sistemi buraya bir kuralım. Şimdi şöyle bir açılım yapalım. Bu Crushing Wheel'lerdeki en büyük faktör şu. Birbirlerinin tabii ki tersine bakmaları lazım ki aktif bir şekilde çalışabilsin. Yani aynı yönüne dönerlerse teknik olarak da mantıken de crashlamazlar. Hani gerçek hayattan enstanteler yani. Şimdi Crushing Wheel'imizi hızlı döndüreceğiz ki süreci daha da hızlandıralım. Bu sefer o yüzden doğru kelimeyi seçemedim. O yüzden tabii ki de bize şey lazım yani. Daha fazla water well lazım. Elimizdekiler yetmez. Şimdi ne kadar yapalım? 7, 8, 4 yapar. 5 tane yapalım. Bu şekilde.
Tabii ki bunları büyüteceğiz. Her zaman en büyüğünü kullanacağız. Şöyle bir 10 tane daha yaptık ve bunları büyüttük. Okey. Şimdi sistemimizin bu üst kısmı çok kullanmayacağım. Çünkü bu üst kısmı farklı bir otomasyon yapacağız. Crushing well'le alakalı. Biz yapmayla bir sonraki bölüm yapacağız onu. <clears throat> Çok pardon. Şimdilik bunu böyle koyduk. Şöyle yapsak daha iyi olur. Gerçi hepsini kırmak zorunda kalacağız şimdi. Keşke aşağıya atlamasaydık. Hani burası daha önemli. Öbür tarafı çünkü fanın olduğu kısmı bozabilir. Onu bozmasını açıkçası istemiyorum. Şimdiki şuraları bir kapatalım. Şuraları bir kapatalım. Şöyle. Şöyle. Buralar şey kalabilir. Bu sistemle birleşebilirler. O çok önemli değil. Bahsetmek istedim şurası yani yandaki odayla. Ama hani burada da çok da ileriye gidemeyeceğiz zaten. Şimdi bir de aşağıya doğru kazalım buradan. Tamam. Yine şaftımız dışındaki yerleri buradan kapatalım ki akıntıyı bozmasın. Tabii ki şöyle yapacağız yine akıntıyı oluşturmak için. Şimdi aslında bahsettiğim testi yapabiliriz. Bu 1.18 olduğu için bir tanesini hızlandırsam diğerleri, yani bir tanesine akış yönü versem diğerleri de hızlanıyor olabilir. Onu 1.18'e mi fixlediler, 1.17'e mi fixlediler şimdi göreceğiz. Dön bakalım. Evet, bahsettiğim muhabbet bu. Dönüyor gibi gözüküyor ama dönmüyor. Demek ki daha önce fixlenmiş bir şey. Onu öyle kullanabiliyorduk. Bir de bunları şey olarak da o burada olabilir. O burada olabilir. Onu nasıl deneyebiliriz? Onu da şöyle deneriz. Bir test edelim. Bu crushing well'leri daha hızlı hızlandırmanın bir yöntemi var. Direkt hani shaft kullanmadan. Crushing well diyorum bu water well'leri. Şimdi aklıma geldi. Bug'ları konuşurken veya şeyleri konuşurken. Şimdi onu test ederiz. Elimizde bir ne kadar soul sand var. Onu şey yapmamız lazım. Şimdi mantık şu şekilde çalışıyor. Suyun akışı sabit olduğu için bu water well'ler tek bir hıza dönebiliyor. Siz bunu daha sonra hızlandırabiliyorsunuz. Ancak Minecraft'ta Soul Sand suyun akış hızını hızlandırdığı için bu water well'de direkt hani cogwheel, bizim o büyük küçük cogwheel mantığını kullanmadan da şey yapabiliyorsunuz. Hızlandırabiliyorsunuz. O galiba bu versiyonda çalışıyor. Ancak hani güncel versiyonlarda çalışmıyor. Şimdi tabii bir tane Soul Sand'ı bırakacağım kendime. Çünkü ben fütursuzca harcadığım için Soul Sand otomasyonu yapmamız lazım. Şimdi deneyelim bakalım.
Yüksek ihtimalle farklı bir şekilde çalışıyor bu. Alttan koymamız lazım yüksek ihtimalle bunları da. Yani boş verin şimdi. Zaten biz bunu hızlandıracağız. Sadece çalışıyorum diye bir test edecektim. Belki de kapalı, bilmiyorum bu versiyonda. Şimdi gelelim aynı sistemi tekrardan yapmaya. Bunu böyle koyduk. Onu değil tabii, öncesinde shaft'la çıkarmamız lazım. Yani bir farklılık sezdim de anlayamadım. Şuraları kapatabiliriz. Bu katmana ihtiyacımız yok. Hatta ve hatta şu katmana da ihtiyacımız yok. Biraz alanı verimli kullanalım. Sonra geniş geniş yerler yapıyoruz. Öyle kalıyor. Evet. Andesite casinglerimi de alayım yanıma. Şimdi hemen büyük küçük artık 50.'ye yapıyoruz ama sürekli kullanacağınız bir şey. En azından heat engine yapana kadar diyeyim. Şimdi torch'unu da şöyle alalım. Daha sonrasında şuraya casing'i koyduk ve böyle hızlandırdık. Ve bunu daha da hızlandıracağız. Onu da nasıl yaparız sorusunun cevabı şurayı bir açarak. Evet. Tam anlamıyla böyle. Üstümüzü de açacağız. Sadece bu kısım öyle kalsın. Kozmetik olarak. Tamam, şimdi tekrardan bunu bir hızlandıralım. Tamam. Şimdik zaten ne kaldı bir? Bizim biraz daha bir gearbox yapmamız gerekiyor. Casing yapmamız gerekiyor. Evet. Şunu da ve cogweld yapmamız gerekiyor. Karnım acıkmış. Hemen bir yemek yiyelim hızlıca. O sistemi de hızlıca bağlayalım. Crushing wheel'lerimizi çalışır hale getirelim. Sonraki bölümünde de maden otomasyonlarımızda en çok bize lazım olacak otomasyonu yapalım. Evet, şimdi ne kadar yaptığımızı 31 tane yeter bize. Şöyle bir 10 tanesini şeye kullandık. Gerçi bir 12 tane daha yapalım. Ondan da şey yaparız. Gearbox 4 tane. Boom. Okey. Andesite casinglerimiz zaten burada. Hemen onlardan da bir 4 tane gearbox yapalım. Okey. Yani bu sistem bize yetecektir. Şimdi bir crushing wheel'lerimizi konumlandırmasına bakalım. Ortamız burası. Şöyle ve şöyle olacak. O zaman crushing wheel'lerimiz de burada.
Orta mı oluyor? Gayet de orta oluyor. Şöyle iki blok. Şöyle iki blok. Tamam. Şimdi bunları bağlama kısmına geleceğiz şimdi. Ama aktarımı bir üst katta bir aşağı katmanda bırakabilirmişiz. Yani şunu bir kıracağız şimdi. Aktarım kısmı ne zaten bu çok da önemli değil. Aktarımı şöyle yapacağız. Evet, tamam. Şimdi şafla enerjiyi bir getirelim. Nereye getirelim? Şöyle getirelim. Şimdi bunu Gearbox'a döndürmeye başlayalım. Buraya döndürdük. Daha sonrasında şöyle küçükle tekrar şey yaptık. Daha sonrasında bir büyük ve bir küçük. Tamam. Bir tık daha hızlandırabiliriz. Ama o şu anda çok şey yaptığımız bir şey değil. Şimdi bunu nasıl bağlayacağız? Şöyle bir Gearbox koyacağız ki bunlar tersine dönsün. Gerçi bir tanesine koymamamız lazım ki teknik olarak öbürü tersine çevirsin. Şimdi ben bunu bağlamak için yine buraya bir neyse iki Gearbox zaten şöyle yaparsak ona bir fixleyebiliriz. Onu şöyle yaparsak ama bakalım. Evet, istediğimizin tam tersi olduğunu söylemiş miydim? Bunu nasıl fixleriz? Bunu şöyle fixleriz. Şuraya, yani şimdi geçici olarak, daha sonra tabii daha optimize bir hale getiririz. Bir gearbox daha koyarız. Böyle fixleriz. Yok, yine aynısı oldu. Evet, yine aynısı olmasın. Tamam, sebebini okey. Şimdi kafaya oturdu. Şöyle yaparsak bu şu an doğru dönüyor. Tamam, bir an bir kafa gitti. Tamam. Şu an istediğimiz hızda dönüyor. Bunu daha da hızlandırabiliriz. Şu an mesela bu 1024 1024 harcıyor. O zaten iki tane yapıyor. Yani şunu da kullanabiliriz. O yüzden bir tık daha bunu hızlandıralım da nasıl bağlayacağız sorusu var. Evet. Neyse, onun çözümünü bir şekilde buluruz. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi aşırı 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 bir hızla dönüyor. Şunu şöyle bir durduralım. Çünkü oradan bir aktarım yapacağız. Evet.
Ya da dur. Biz niye bunu böyle bağlıyoruz ki? Biz bunu şöyle bağlayalım. Bak bunu böyle koyduk ya. Daha sonrasında şöyle yapalım ve şöyle bağlayalım. O zaman neye denk geliyor? Tamam, denk gelsin. Şöyle bir tane daha koyarız. Zaten cogwheel'lerin strese bir etkisi yok. Şuraya bir tane daha koyarız. Daha sonra shaft. Daha sonra buraya shaft. Orayı da hani belt'le bağlama. Yani o şekilde çözebiliriz açıkçası. Hemen gidelim şuradan bir tane daha belt yapalım. Evet, overstress oldu görmüş olduğunuz gibi. Demek ki o zaman onu 1024'te bırakacaktık. O zaman şimdi yaptığımız her şeyi bir silelim. En son buradaydı galiba. Şimdi direkt bağlarsak olacak. Bakalım. 1024 tam 1000. Tam en son böyleydi. Tamam, böyle kalsın o zaman. Yine belki şeyler fazla kaldı gözümüzde ama yani dediğim gibi mantık olarak anladığınız benim demek istediğim şeyi. 2, 4. Aslında bu 2048 tüketiyor. Tamam, 2 tane, bak gördün mü mantık hatası. Ben zaten 4 tane kullanıyor. Ben 2 tane kullanıyor zannettim. Hani toplam 1024 zannettim. Bir an bir kafa gitti geldi. Neyse ki tamam. Sistem oturdu kafamızda. Crushing Tower Maker Crafter'ımızı da bu şekilde yapmış olduk efendim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugünlük bu videoluk benden bu kadar diyeyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve seriyi takip etmek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.